Adam gözükmüyor kanka bazen mı giriyor ne artık bilmiyorum Peki, da Peki şimdi buraya adam çıkıyor. Öyle mi? Evet. Yo solda bir dörtlü var Öyle mi? Üçlü var hmm. Aynen <laughs> Kanka şansın hep aşağı düşün sen de evet. Öyle durumda ayrıl benden Yo üstte işte düşen gibi oluyor sonra kayıyor bu He. bilmiyorum Silah bulamadım ya, ben Yap buldum ben. ben Bulamadım kanka Düştü kanka. Arkadaş da var yanımda. Geldim sana. Şöyle. Arkandayım. Ben şu silahı. Arkada ses var. Burada. Oo. Kanka buradalar. Ben yukarıdan bir de gitti. şunun arkasında. Arkadan Burada. geldi. Gördüm. Kanka canım Çok iyi. Bu tam nerede bitti. Adam öldü. Abi. Tamam kanka gidelim. Adam var. Geliyorum. Mark the location. Gerçek adam. Tamam. Ah bomba bir şey değil kanka dikkat et Bayıldı Teknik yiyor o ya tek herhalde Ağabeyler Bot muydu lan yoksa Ah kanka CC'den ilk geldi Araba bakalım A few moments later Yapma. Burada mı? Canıma baksana bir ya. Ben atladım onları dur. Adamlar önümde ama gözükmüyor ya. Yok geliyorum. Benim emlik canı kalmış arabanın. bitirme kanka. Ya da bitir Türk <laughs> şey. Bunlar arkadaşlar nerede ya? Ne bileyim abi. Araba var mı? Geliyor arkadaşları. Biri düştü. Ne oluyor lan? Bunlar farklı mı? Bunlar farklı. Gidelim kanka. Araban lastiğini de patlatmışsın. Çok Gerçi yaramaz mı? Supla gidiyorum kanka. Abi bu ses niye daha gitmedi ya bu ne? Böyle... Araç böyle daha iyi diyor ya. ne? Lan bunda Ne? Lan? Adam mı yetmedi lan geri? Gelmedi. Sen de alıştın ha. <laughs> Nerede bayıldı? Bana da iyi denk geliyor. Dur şu Değil görmedim mi? kanka hiç fark. Aha burada burada. Solda bir yerde. Burada burada. Aa arkadaşı da var. <laughs> evde evde arkadaşı da var. Canı hiç yok. Ya var ya ben bu adamın şansını nasıl çiğim? Lan ne yapıyor bunlar? Salak yemin ederim. <laughs> çocuk oynamayı bilmiyordu kanka ya. Lan kim attı? Yok o attı o attı. Ben... Benim de şansım var ha. Ben... Hiç görmedim ben... biliyor musun? Ben de diyorum ne oldu oyunun baga mı girdi diyorum. Araçta bayıldı diyor. Hayır adam nasıl şey oldu? Yerde niye yatıyordu onu da anlamadım da. <laughs> Kanka bence de yerde yatmıyordu o ya. Ayakta mıydı? Ben oyun bug'a girdi sandım. Yok amına. Baba baba. Kanka bilmiyor bilmiyor at. Lan sen hala. Bu da ailen can basmaya çalışıyor. Arkada da, da var. kanka arabadan birini daha düşürdüm. Tamam buradaki nerede? Hala can basıyor çocuk ya. <laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun burada? Kanka şurada arabada birini daha düşürdüm. Lan çalma yeşimi, leşimi çaldı Allah kahretsin. Kanka arkadaş da öbür tarafta gel. Bana gel. Bu ne oğlum ya? Ne oluyor oğlum? O oyun burada <laughs> Gel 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 gel. Kanka gel arabaya gel, hızlıca arabaya gel. Bilmiyorum. Ne oluyor burada lan? Oğlum patlatırlar lan bunu. Kanka benzin yokmuş zaten. Şu arkadan nasıl sıkıyorlardı kanka onlara gidelim. Lan adam arkadaşlara düşmüş. Can basma derdinde. İçecek içiyor manyak. Keko Hakan. Keko Hakan bekle bizi bekle kardeşim. Adam bitiriyor ya. Kanka eve girdi. Biri de şurada dikkat et. Evdekini basıyorum ben. Çok iyi lan bunu görmedim aslında fark et. Kovaladım da camdan atladı. Ben... Ee... Bir dakika kanka. Bir daha mı? Bir daha geldi. Orada ben birini bayıttım. Onun arkadaşını. Dakika. Sena, Sena. Kanka bunun arkadaşları burada bir yerde. 2000 years later. Ben buradaki manya öldüm ya. Ya. Ah. Yeni, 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 yeni. Aman, aman Kardeşim kendi mezarına sızdın ya. Kanka bak her zaman buraya geldiğinde ne diyorum sana? Camdaki düşecek diyorum değil mi? Lan in. Lan inmiyor. Kabağa Bomba geldik kanka dur. Şimdi o kafayı çıkaracak. Onun kafayı aldığımda gidiyoruz. Bir saniye kanka. Tamam duvar yapıyor. Şöyle bir bot. O, Kanka hemen gelmen lazım. Kanka çok hızlı olman lazım. Or basmayın basmayın. Hadi kanka tutman lazım hemen. Tamam gelmiyorlar. Gel gel kanka gel. Ol. Gel ben yerlerini bilemem. Koldan Alt katta. Ha kapı şeyde merdivende. Dikkat et. Ee? Nerede? Tekmiş lan. Tek miymiş? Tekmiş ya. ya. Allah kahretsin onu gel ya. Bileydim gelmezdim. <laughs> gel gel. Araç araç durdurun. Ne oldu? Değil i̇ki değil miydi bunlar iki kişi? Oho fişek attılar kanka gel. Gel gel bunlar tekti. İkisi mi bitti? Oha! Evet evet. Kanka önümüzde. Kanka, ba, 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 ba. kanka şunu vur. <laughs> fişek attılar. Tamam bitti kanka. İnme inme hiç inme hiç inme. Dur gidelim. Son bir kişi kaldı o da oradaki. Vay manyak. Kanka baksana ta neredeymiş biz bunu nereden bulurduk ki? Bu evlerde Hı -hı. mi? Bir bakalım durumuna bir bakalım hemen şey, öldürmeyelim tamam mı? Görürsen öldürme kanka Hı -hı. tamam mı? O açıkta. Arabayla geçelim. Yatıyor kanka buna dikkat et. Hayır hayır evleri de burada bir yerde. Gel gel burada. Gel gel yanıma gel. Tamam kanka bitirme. Nerede? Zıpla kanka zıpla. Kanka tamam. Bot Gel buraya. Önümde zıpla. Var. Tamam Kısam kanka. Tavaları. Kanka bir dakika bir dakika gel. Dur dur. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm reis. Ya bu oğlum sıkma. Gel, gel gel kanka gel beraber çıkalım. Ama sen silahını bırakma gel kanka gel. Kanka sen da selam ben. Selamlar. Merhaba. Selam. Hello. Kanka. Selam selam. Eee. Nerelisin? Türk müsün? Türk müsün? Kanka benimle gel. Arkadan. Hmm, yani. What's your name? Kanka gel tavalıyoruz gel. What's your name? Oyun bitmiş. Muy muy. Hala peşinde. Eee. Ne versin? Kanka al tavayı. Tava oynuyor. Kanka dur şunda tava gireceğim sen izle. Tamam. Ben düşersen beraber şey yaparız. Benim canım da yok ha. Düşme. Düşersen. <laughs> Lan bomba çekme. No no no. Lan dur sana. yedim kanka valla. Oha bunda ping mi var lan? Oha düştüm kanka fısır. <laughs> dur dur beni tut beni tut hiç bitirme bitirme. Beni tut beni. Gel abi şuraya gelme. Ama dikkat et bitirmesin kanka. Bro bro. Kanka şimdi sen git tavaya. Ee, kanka vuruyorum. Vurayım mı? Bu, bu, Vur. <laughs> Bot sanmıştım biliyor musun kanka? Bota denk geldik sandım. MVP benim oğlum. Bu nasıl oyun? He? <laughs> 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 MVP bana verdi. Niye böyle oldu? He lan. Sen nereye gidiyorsun? <laughs> kanka. Allah Allah. En fazla hasar bende sana niye MVP verdi? Bilmiyorum kanka. Kanka kaç kil sen bir hesapla. <laughs> Benim değil, matematik yok. 37, <laughs> 33. 33 kil. Eline sağlık kanka güzel oldu. Kaç asar olmaz? kişilik bir hasar vermişiz. 47 kişilik. Oyunun yarısının hasarını vermiş. Aynen oyun. Bayağı bir güzel çekişmeli bir maç oldu ama. İlk defa çok çabuk bitti bir maç. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeye kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.